Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugün ons dolar grafiğimize hemen bakalım. Tabi buradan çeyrek altınla bileziklerinizi de arkadaşlar ona göre değerlendirebiliriz. Yani nedir ne değildir diye. Şimdi bakın arkadaşlar, bu grafiğimiz aylık ve logaritmik bir grafik. Burada ne görüyoruz? İlk önce fincan kulp formasyonu bir anlatayım arkadaşlar. Burada çok güzel yakışıklı bir fincan kulp formasyonumuz var. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir fincanımız ve bu da arkadaşlar sapımız diye düşünebilirsiniz. Bakın görüntü şu. Aylık grafikte olan bir görüntü. Bu hemen bugün yarın olacak bir durum yok. Arkadaşlar şunun tepesi yaklaşık 2000 dolar. Dibi de yaklaşık 1000 dolar arkadaşlar. Dibini kabaca gördüğümüz yer 2016-2015 sonu. Tepeleri gördüğümüz yer arkadaşlar 2011'in 8. ayı ve baktığımız zaman 2020'nin 8. ayı. Yani şurada 9 yıllık bir alan var gözüküyor. Peki neler oldu arkadaşlar? Şimdi fincan kulp formasyonunda hedef nedir? Hedef şuradaki arkadaşlar derinlik kadardır. Bu derinlik kabaca 1000 dolar. Şimdi mevcut 2000 üzerine 1000 koyduğumuz zaman hissemiz arkadaşlar 3000'e kadar çıkma potansiyeli var. Yani şu anda hedefimiz arkadaşlar, şu logaritmik grafik olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Biraz farklıdır. Şurası 3000 dolar civarına kadar çıkma ihtimali var arkadaşlar. Peki bu 3000 dolar bizim için ne ifade ediyor? Kabaca onu da söyleyelim. 3000 dolar arkadaşlar bugün itibariyle hemen çeyrek altınınızda yaklaşık %25, %22 civarında bir kar getirme potansiyeli var. Yani şöyle diyelim. Şu anda çeyrek altın 4700 ise 940 daha üzerine koyun arkadaşlar. Kabaca 5400, 5600 lira civarına falan diyelim. 5600-5700 civarına kadar çıkma potansiyeli var. Bu biraz daha birkaç ay içerisinde gerçekleşecek bir durum gibi gözüküyor. Peki bunun dışında arkadaşlar başka neyimiz var? Biraz daha uzun vadeli ve absürt bir durum arkadaşlar. Bakın çeyreğiniz, bileğiniz, onsunuz ne olabilir? Bakın arkadaşlar geçmişte de şöyle bir durumumuz var. Hemen şöyle tırmanma hareketini yapalım. Hatta bunu biraz kalın, biraz da kırmızısından yapalım. Bakın buranın hedefi de arkadaşlar ola ki Allah göstermesin şu 3000 hedefimizi geçti. 3000 hedefi yani şu kırmızı olan yeri geçti arkadaşlar. Kabaca 3000'i bulmaya çalışayım. Evet. Kabaca 3000 diyelim arkadaşlar. Bakın şurası 3000 hedefini geçti arkadaşlar diyelim. Ne geçirtebilir onu? Agresif bir şekilde Fed'in faizleri düşürmesi ve dünya piyasalarının hepsinin faizi düşürmesi. Dünyada bir kaosun olması ki zaten çok da uzun kalmamış gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar. Sebebi de şu: Orta Doğu'da ciddi bir kıvılcım, İsrail kaşıyıp kaşıyıp duruyor. Biri bana saldırsın, biri bana saldırsın diye ortalığı arkadaşlar fırsattan istifade ele geçirin diye. Bu da dünyayı karıştırabilir arkadaşlar. Bu yüzden hedef ne olabilir? Hemen bakalım hedef arkadaşlar bugün itibariyle 20, hemen bakıyorum 22.000 arkadaşlar. 22.000 civarında bir hedefimiz var gözüküyor. Neredeyse arkadaşlar 2600 %800, 8 katı veya 9 katı civarında arkadaşlar bir hedef var. Yani çeyreğiniz arkadaşlar 5000 lira dersek bugün itibariyle yuvarlak için yapıyorum. Yaklaşık 45 bine kadar gitme ihtimali var. Allah göstermesin savaş olursa. Aynı şekilde bileziğiniz de 9 veya 8 katı artma ihtimali var. Eğer grafik bunu takip edecekse ki arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu hani böyle canım sıkıldı yükselecek bir durum değil. Dünyanın ciddi anlamda çalkalanması lazım. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Yani onsu arkadaşlar kısa vade beklentimiz 3000 dolar civarında. Kısa vadeden kastım böyle bir gün yarın değil arkadaşlar. Bir iki ay içerisinde 3000 dolar gelme olasılığı var gözüküyor. Oradan bir geri çekilme yapabilir. Eğer ki savaş haberi veya başka bir ciddi bir haberler olursa da arkadaşlar yukarıya doğru giden bir süreç başlar diye düşünüyorum. 22.000 bugün itibariyle artık yarın öbür gün belki 30.000'e, yani olay örnek vereyim 2029'da gerçekleşme olasılığı varsa 50.000'e kadar çıkma ihtimali var. 2020'de gerçekleşirse 30.000'e kadar çıkma ihtimali var. Şu grafiğe üzerindeki verileri baz alırsak. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.